Bir duvar düşünün. Taştan, soğuk, hareketsiz bir yüzey. Ama bir sanatçı gelir, o duvara bir figür çizer. Ve birdenbire o figür yaşamaya başlar. Ağlar, düşünür, acı çeker, sevinir. Sanat tarihinde o duvarı ilk kez konuşur hale getiren kişi Giotto'ydu. on üçüncü yüzyılın sonlarında sanat hala Tanrı'nın mutlaklığına hapsolmuşken bir adam çıkıp insanı merkeze koydu. O adamın adı Giotto di Bondone'ydi. Bu sadece bir ressamın değil, her şeyin değiştiği ama kimsenin henüz farkında olmadığı bir başlangıçtı. Modern resmin öncüsü olan Giotto, duygunun ve hareketin yeniden keşfedildiği bir çağın habercisiydi. Giotto, yaklaşık bin iki yüz altmış yedi yılında Floransa yakınlarında doğdu. Hakkındaki bilgiler sınırlıdır ama Cimabue'nin çırağı olduğu yönündeki anlatı, Vasari'nin Sanatçıların Hayatları adlı eserinde yer alır. Ancak Giotto'nun ünü öyle büyümüştür ki, Dante bile onunla ilgili yazmıştır. Yaşadığı dönem, gotik sanatın hüküm sürdüğü ama aynı zamanda insan merkezli düşüncenin filizlenmeye başladığı bir zamandır. Giotto, dönemin düz, simetrik ve ifadesiz figürlerinden uzaklaştı. Onun figürleri, ağırlığı olan, mekanda yer kaplayan, duygu taşıyan varlıklardı. Perspektifi henüz tam anlamıyla keşfetmemişti belki ama mekanı ve hacmi hissettiren ilk adımları attı. Ayrıca anlatımı dramatikleştirdi. Figürler artık yas tutuyor, şaşırıyor, seviniyor ve seyirciye dönük yaşıyorlardı. Giotto'nun ilk büyük projelerinden biri, Assisi'deki Aziz François Kilisesi'ndeki fresklerdi. Bu fresklerde Aziz François'ın hayatı anlatılır. Burada Giotto, figürler arasında ilişki kurmayı, duyguyu anlatmayı ve olayları sahneye koymayı başardı. Bazı tarihçiler bu fresklerin Giotto'ya ait olup olmadığını tartışsa da, stil olarak onun yeniliklerini açıkça yansıtır. Giotto'nun en büyük başyapıtı, Padova'daki Arena Şapeli. Yaklaşık bin üç yüz beş yılında tamamlanan bu eser, İsa'nın ve Meryem'in hayatını anlatan otuz sekiz freskten oluşur. Burada sadece dini bir hikaye değil, insan psikolojisi, kompozisyon gücü ve ışık-gölge kullanımı görürüz. Özellikle İsa'nın yasını tutan kadınlar sahnesi, trajediyi tüm gerçekliğiyle seyirciye hissettirir.
Giotto yalnızca ressam değildi. Floransa Katedrali'ndeki Çan Kulesi tasarımı da ona aittir. Geometrik oranlara dayalı bu yapı, hem mimarlık hem de matematiksel sanat anlayışı açısından önemlidir. bin üç yüz kırk yedi yılında Floransa'da hayatını kaybettiğinde, ardında sanatta yeni bir çağın temelini bırakmıştı. Giotto'nun mirası, yalnızca eserlerinde değil, Rönesans'ın tüm karakterinde yaşar. Masaccio, onun figürlerine, Michelangelo, onun duygusal yoğunluğuna, Rafael, onun sahne düzenine borçludur. Giotto, insanı yeniden keşfeden sanatçı olarak tarihe geçmiştir. Onunla birlikte sanat, Tanrı'yı anlatan bir araç olmaktan çıkıp, insanı anlamaya çalışan bir dile dönüştü. Giotto, bize sanatın nasıl evrilebileceğini gösterdi. Yüzlerce yıl sonra bile, bir freskin içinde bir bakışın, bir gözyaşının, bir hareketin etkisini hissetmemizi sağladı.